Sayın seyirciler, beden dilini iyi kullanmak siyasetçiler için çok önemlidir. Siyaset bir inandırma sanatıysa bunun en önemli araçları da mimikler ve jestlerdir. Buyurun izleyelim efendim.
Şimdi Sayın Başkan adayım, bu beden dili uzmanı sayesinde seçmenlerinizi çok daha güçlü biçimde etkileyebileceksiniz.
Hadi bakalım, senin aklına uyup geldik buraya ama.
Evet, ilk dersimize başlayabiliriz. Şimdi lütfen bana bir vaatte bulunun, bakayım duyayım.
Tabii. Size iş ve aş vaat ediyorum.
Aa, olmadı.
Neden?
Çünkü başınızı kaşıdınız. Vaatte bulunurken yüzünüze kafanıza dokunmayacaksınız. Yoksa yalan söylediğiniz anlaşılır.
Ha, tamam o zaman.
Bir kere daha duyayım.
Size iş ve aş vaat ediyorum.
Ama gözleri kırpmadan, gözleri açarak, bakışlar çok önemli. Haydi bir daha.
Ha, size iş ve aş vaat ediyorum.
Ama böyle daha çeneyi dik tutarak, burun deliklerini de şişirerek bir daha duyayım.
Size iş ve aş vaat ediyorum.
Ama elmacık kemikleri daha yukarıda olmalı. Kulakları da biraz geriye çekin. Haydi bir daha.
Size iş ve aş vaat ediyorum.
Biraz da dişleri öne çıkaralım, hafifçe tıslayarak.
Size iş ve aş vaat ediyorum.
Kafa biraz daha geri, omuzlar ileri, göğüsler dışarı, kaşlar çatık. Hadi bir daha.
Size iş ve aş vaat ediyorum.
Çok güzel oldu. Sevgili vatandaşlar, şimdi huzurlarınıza Sayın Belediye Başkan adayımızı takdim ediyorum. Alkışlarınızla. Buyurun efendim.
Size iş ve aş vaat ediyorum.
Ne vaat ediyormuş?
<laughs> Anlamadım ki ya.
İş ve aş, iş ve aş.
3 tas hoşaf mı armağan ediyormuş?
Ya birader vallahi ben de anlamadım ki ne diyor. <laughs>
İş ulan iş, işte aş, aş. Ulan Namık. Senin aklına uyduk, seni değil mi? Beni.
Ama <laughs> efendim bana kızmayın. Yani çok fazla mimik yapıp yüz felci geçirdiniz diye. Yani benim ne suçum var bunda?
Allah belanı versin Namık.
<laughs> Bu da anlaşılmadı ki.
Allah belanı versin.
<laughs> Efendim?
Sayın seyirciler, söz konusu seçmen oldu mu siyasetçi birden duygusallaşır. Gözleri dolar, şıpır şıpır ağlar. Vatandaşın derdine siyasetçi vatandaştan daha çok içlenir. Buyurun izleyelim efendim. Ya Rabbim, ben nasıl ödeyeceğim bu borcu ya? Nasıl ödeyeceğim ya? Elde avuçta hiçbir şey kalmadı. Sen koru beni ya Rabbim ya. Sen beni koru ya.
Merhaba sevgili vatandaşım. Hayırdır? Çok üzgün görünüyorsun. Bir sorun mu var? Bak ben Deniz, senin sorunun benim sorunum partisi, yani SESPES Genel Başkanı Fahri Külbastı. Nedir problem? Söyle halledelim.
Vallahi halledebilir misiniz?
Sen söyle bir bakalım nedir?
Vallahi benim 24 bin lira borcum birikmiş.
Yapma ya, bayağı da birikmiş.
Ya bir haftada sürem vardı. Yarın da son gün. Malum ödeyemiyorum.
Hay Allah, Bak vallahi şimdi çok üzüldüm.
Ya hapse atacaklar beni.
Değil mi? Lan yazık değil mi lan sana?
Ben kendimden geçtim. Hanım, çoluk çocuk hepsi ortada kalacak. Biri 1 yaşında, biri 4 yaşında çocuklar ya.
Biri 4 yaşında mı? <laughs> Allah'ım ne kadar korkunç. Vallahi burnumun direği sızladı. <laughs>
Hanım da hasta biliyor musun? Bela üst üste gelirmiş işte. Ne yapacağım ben Allah'ım ya?
Ay hanım da hastaymış. Senin isim neydi?
Tansel.
Tansel, Allah'ım! Bu Tansel'in durumu ne olacak? Ya Rabbim, bu Tansel'in hali ne olacak?
Yahu dur, dur.
Hanımı hasta, çocukların biri 7 yaşında, diğeri de kaç yaşındaydı?
4.
4 yaşında. Allah'ım yandım bittim ben. Tansel, Tansel artık bana uykular haram. Artık bana dünya haram Tansel.
Ya dur tamam yeter, paralama kendini o kadar ya.
Anam anam garip Tansel'im benim.
Ya dur dur, bir yolu bulunur, dur yeter ağlama ya. Bu kadar harap etme kendini, bak beni de ağlatacaksın ama.
Ya bir bırak Allah aşkına ya. Oh, Tansel'im benim gitti.
Allah'ım Allah'ım sen dindir acısını Sepses Genel Başkanı Fahri Külbastı'nın. Vallahi ya yazık şu adama ya. Vallahi yazıktır bu adama ya.
Ya Tansel vallahi ağladım açıldım ha, rahatladım. Şimdi benim bir yere yetişmem lazım da. Haydi hoşça kal, güle güle.
Güle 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 güle. Bak çok üzme kendini ha. Allah Allah ya. Perişan oldu vallahi zavallı. Ne duygusal adammış canım böyle. İçimi parçaladı yemin ediyorum ya. Ben ne yapıyordum burada ya? Sayın seyirciler, iş bulma umudunu yitirdiği için iş aramaktan vazgeçen 2 milyon kişiye iş gücüne dahil olmayan nüfus kategorisinde yer veriliyor. Ve bu kişiler istatistiklerde işsiz olarak sayılmıyor. Buyurun izleyelim efendim. İyi günler efendim.
İyi günler, buyurun.
Ben iş arıyordum da.
Hemen yardımcı olalım. Ne kadardır işsizsiniz?
3 yıl.
3 yıl mı? Aman bu saatten sonra çalışılır mı canım? İşsizliğin ilk 3 yılını atlattın mı gerisi kolay zaten.
Nasıl yani?
Hayır, işe gireceksin de ne olacak? Alacağın zaten asgari ücret. Çalıştığına değmez. Git kahvede bir çay iç, bütün gün otur falan daha iyi yani. Evde bir çorba şekilde kaynar nasıl olsa zaten.
Ama ben çalışmak istiyorum.
Yahu çalışanlar kuş mu konduruyor? Bunun fazla mesaisi var, iş kazası var, mobbingi var. Çalışan çalıştığına bin pişman ya. Sen yat kalk, işsiz olduğuna dua et.
İyi de.
Düşün bak, tersanede çalışsan iskeleden düşeceksin. Madende çalışsan göçük altında kalacaksın. Fabrikada çalışsan kolunu makineye kaptıracaksın. Bir iş uğruna canından olmaya değer mi canım kardeşim?
Vallahi aslında var ya, doğru söylüyorsun ha. Vazgeçtim anasını satayım çalışmaktan.
Aferin işte bu be, doğru karar.
Beni kimse çalıştıramaz hatta.
Yürü be aslanım.
Hadi ben ense yapmaya gidiyorum.
<laughs> Hadi uğurlu uğurlu olsun.
Hadi iyi bak kendine.
Güle güle. <laughs> Alo.
Selamicim nasıl gidiyor işler?
<laughs> Çok güzel amirim. Bugün 3 kişiyi daha iş aramaktan vazgeçirdim. Haliyle işsiz sayımız 3 tane azaldı.
Aferin aferin.
Kaç işsiz kaldı peki?
Yaklaşık 2 milyon kadar.
İyi ya, bir şey kalmamış. Sen böyle yavaş yavaş erit bu işsizleri. Sana güveniyorum canım benim.
Emredersiniz amirim. Sıradaki.
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.